Abi bu e, bizim başımıza gelen bu kötülükler karşısında nasıl sabretmemiz gerekiyor? Yani bu kötülüğün başımızdan tamamen geçene kadar hiçbir şey yapmadan beklememiz mi gerekiyor?
Evet.
Başımıza gelen musibetlere gösterilecek sabır meselesi. Sabır ve tahammülü de yanlış oturtuyoruz. Tahammül, hamele, hani vardır ya böyle hammal, e, yük taşıyan. Tahammül demek o yükü sırtına al ve taşı demek. O yükle birlikte git.
Dayan gibi.
Dayan gibi. Bu, sana bu yük yüklendi. Sen bunu artık katlan. Bizdeki sabır genelde böyle algılanıyor. Allah'ın kastettiği sabır böyle değil. Sabır ona o problemle alakalı, o kötülük, o sıkıntıyla birlikte çözüm üretmeyle ilgili aktif bir hal. Yani ben buna nasıl müdahale edersem düzeltirim. Bu kötülüğü nasıl bertaraf ederim? Hangi hamleleri yapmam lazım? Neleri yapıp neleri yapmamam lazımla ilgili fikir üreterekten, iş yaparaktan, müdahale ederekten ama o problemle yüzleşerekten katlanma halinedir sabır. Aktif sabır süper.
Aktif bir sabır yani.
Aktif sabır dediğimiz şey bu aslında. Bir de şurada aldanılıyor genelde. Allah hani şeyde yaparlar ya böyle serzenişte bulunurlar. Ya Rabbi bu var, niye müdahale etmedin? Allah tersten soru sorarsa, ey kulum burada kötülük vardı, sen niye bir şey yapmadın derse, yani öbür tarafa gidersem Allah'a çok fazla soru soracağım diyenler çıkıyor bazen yani bununla alakalı. Sen dikkat et. Öbür tarafta Allah sana sorarsa sen ne yaptığınla alakalı buna da cevabın olması lazım. Yani sen ne yaptın?
Biraz aslında şey gibi de Celil Hocam, başta hani gömleğin düğmelerini yanlış iliklemek gibi. İnsanoğlu dünyaya, kainata, dünyaya gönderilişine baştan bir bakış açısıyla geliştirip öyle bir şey yaparsa hep yanlış yanlışı doğuruyor zaten. Su doğruya gidemiyor bir türlü. Bu mülkü benim kendimin addetmesi gibi, biraz önce söylediğiniz, vermiş olduğunuz örnek gibi baştan olayı doğru okumayınca e, o yanlış silsilesi devam ediyor.
Hepsi birbirini. Nereden anlıyoruz bunu? Aslında Bakara suresi iki yüz elli birde Talut Calut kıssasında. Çok önemli bir şeydir. Oradaki Talut Calut, o ordular karşılaşır, öldürürler.
Arkadaşlar programınızı kısa bölüyorum. Kusura bakmayın ama Talut ve Calut olayına kısa bir dipnot düşmek istedim. Calut, İsrailoğullarına düşman olan bir kabilenin reisidir. Talut ise size birazdan anlatacağım olaydan sonra İsrailoğullarının başına gelen kraldır. Hazreti Musa'dan sonra İsrailoğullarının başına gelen peygamber, Kudüs topraklarının İsrailoğulları için daha verimli topraklar olacağından dolayı oraya gidilmesini ister. Fakat İsrailoğulları savaşmak istemediklerinden dolayı başlarında bir kralın olmadığını bahane bildirirler. Ve Bakara suresi iki yüz kırk altıncı ayette de olduğu gibi peygamberlerinden birine bize bir hükümdar gönder de Allah yolunda savaşalım derler. Bakara suresi iki yüz kırk yedinci ayette de peygamberleri onlara Allah size Talut'u hükümdar olarak gönderdi dedi. Biz hükümdarlığa ondan daha layık iken ve ona servet bakımından bir zenginlik de verilmemişken onun üzerimizdeki hükümdarlığı nasıl olur Dediler. Peygamber, Allah onu sizin için seçti. Kendisini ilimde ve bedende daha güçlü kıldı dedi. Allah mülkünü dilediğine verir, sınırsızdır ve her şeyi bilir. İsrailoğulları Talut'u kral olarak kabul etmezler. Bunun üzerine kendilerine musallat olan bir kavim tarafından yenilgiye uğrarlar. İçerisinde sekinet ve Hazreti Musa'dan ve Hazreti Harun'dan kalan eşyalar bulunan ahit sandığını kaybederler. Ve İsrailoğulları haşa Allah'la bir pazarlık edercesine ahit sandığının gelmesi takdirinde Talut'u kendilerine kral olarak kabul edeceğini söylerler. Bunu bir işaret olarak isterler. Bakara suresinde iki yüz kırk sekizinci ayette ise peygamberleri onlara onun hükümdarlığının alameti içinde Rabbinizden bir sekinet, Musa ve Harun ailelerinin bıraktıklarından bir bakiye bulunan ve meleklerin taşıdığı sandığın size gelmesidir dedi. Gerçekten inanıyorsanız bilin ki bunda sizin için büyük bir işaret vardır. Ve bu şekilde de Talut'u hükümdar olarak kabul ediyorlar. Bakara suresi iki yüz kırk dokuzuncu ayette ise Talut askerleriyle birlikte ayrılıp sefere çıkınca Allah sizi muhakkak bir nehirle imtihan edecek. Kim ondan içerse benden değildir, eliyle bir avuç alan müstesna, ondan tatmayan da bendendir dedi. İçlerindeki pek azı ondan içtiler. Kendisi ve onunla beraber inananlar nehri geçince bugün Calut'a ve askerlerine bizim gücümüz yok dediler. Allah'a kavuşacaklarını umanlar ise nice az birlik vardır ki Allah'ın izniyle sayıca çok birliği yenmişlerdir. Allah sabredenle beraberdir dediler. Ve sonunda iki tane ordu karşı karşıya geldiler. Celut'un ordusundan Celut, Talut'un ordusundan ise henüz on dört on beş yaşlarında olan ve Talut'un ordusunda askerlik yapan Hazreti Davut çıktı. Bir rivayete göre çok iyi sapan kullanan Hazreti Davut sapanına koyduğu bir taş ile Calut'u kafasından vurarak öldürdü. Ve işte Talut ve Calut olayı budur. Peki burada aklıma bir soru düştü. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresidir. Bakara ise Türkçedeki karşılığıyla inektir. Peki sizce neden Kur'an-ı Kerim'de bir surenin ismine inek verilmiştir? Lütfen sizler de bu sorunun cevabını yorumlarda bizlerle paylaşın. Bay bay.
Sonrasında ayette direkt tam olsun hata olmasın diye göstermiş olayım. Bu ayette de e, en son Talut Calut'un ordusunu öldürdüğünde Allah diyor ki eğer Allah'ın insanların bir kısmıyla diğerlerini savması olmasaydı yeryüzü bozulurdu diyor. Demek ki Allah'ın bizden beklentisi ey iyi insanlar kötü insanları savmayla alakalı iş yapın. Ne zaman bununla alakalı bir şeyi savsaklarsanız başınıza daha da çok kötülük gelir. Dolayısıyla iyilik ve kötülükle alakalı olan tercihlerde kötülüğü tercih edenlerle alakalı mücadele edilecek birinci vazife dünyada insanın vazifesi.
Hı hı.
Çünkü Allah bir kanun koymuş, o kanunun ötesine çıkmıyor. Sürekli o kanunların ötesinde normal kendi koyduğu sünnetullah dediğimiz o düzenin ötesinde direkt müdahale ediyor olması zaten mucizedir. Yani bir anda Allah'ın mucize göstermesi.
Evet.
Ama mucizelerle insanların imanını kuvvetlendirme, kafirlerin kafirliğini belki artırmayla alakalı bir faydası var. Ama onu görünce direkt böyle hemen iman ettik diyen insan sayısı azdır. Dolayısıyla o imtihan sırrına da belki sürekli oluyor olması demin dediğimiz gibi biraz aykırı gibi de duruyor. Dolayısıyla bu, bu tarz kötülükler insan eliyle olan kötülükler yine insan eliyle değerlendirilip bertaraf edilmesi lazım. Bunun için de iyilerin aktif olması lazım. Buradan da çok önemli bir şey gelecek aslında. Yani tahammül etme başka, sabırlı, aktif sabır olma başka. Başımıza gelen kötülük ve musibetlere sabırlı olacağız derken o zaman sıkıntıları nasıl bertaraf ederizle alakalı aksiyoner bir tavra geçme de sabrın bir parçası. Başıma bu geldi, vay benim başıma, hele dostlar gelin neler oldu benim bir dinleyin. Bu sabır sabır değil. Burada he, durdurun dünyayı yine şey.
Durdurun dünyayı inecek var tarzı arabesk edebiyatı.
<laughs> Aynen. Minibüs arka yazıları gibi. Kaderimse çekerim değilse neden, ne bileyim böyle <laughs> öyle değil yani. Mevzuyu e, aktif sabıra dönüştürmek lazım. Nereden anlıyoruz? Demin dediğim gibi Talut Calut hadisesindeki Allah'ın bir ins bir kısımlarınıza bir kısımlarına müdahale etmeseydi yeryüzü bozguna uğrardı. Yani demek ki iyiler aktif olacak.
Evet ama abi şimdi biz insanlar tamam e, müdahale etmek istiyor. Bir kötülük görüyor orada ve insan o kötülüğe müdahale etmek istiyor. Ama her zaman insanın e, gücü er, gücü yetmiyor. Mesela e, güçlü zayıfı eziyor. Yani günümüzde de çok fazla kadınlara karşı şiddet olsun, bebeklere karşı. Yani güçlü güçsüzü ezme gibi. Allah niye buna izin veriyor yani? Niye güçlünün güçsüze ve böyle zulmetmesine buna izin veriyor, böyle bir açık kapı bırakıyor?
Demin dediğim gibi direkt müdahale etse zaten sıralamada problem olacak. Direkt Allah'ın bir müdahale gökten bir elle düzeltiliyor olması. O zaman o koyduğu kanunlar çerçevesine uymadan, bu kanunlar sadece doğa kanunları değil, sosyolojik kanunlarda, psikolojik kanunlarda, insanın psikolojisinden, sosyolojisinden, ikili münasebetinden bunlarla ilgili bir düzen var. Ciddi bir antropoloji, sosyolojide bir bilim dalları var. Dolayısıyla onların da bir sistematiği var. Dolayısıyla bunlara bir kere direkt müdahale Allah, yani direkt her an müdahale anda, ama insanların özgür iradesiyle olan seçimlerine de saygılı. Çünkü kendini bu anlamda size bir irade veriyorum, özgürlük alanı tanıyorum. O cüz'i iradeyi Allah bize verdiğinden kaynaklı o verdiği kuralı Allah sadık kalıyor. Diyor ki sana ben bir hür irade verdim. Bu irade demek seçim hakkı demek. Bu seçim hakkına ben seni saygı gösteriyorum. İyilik ya da kötü. Birine zulmediyorsun. Ben ona ama güzellik yapacağım. Sana kötülük yaptın ama maçın ilk, ilk yarısı bu. Bir öte, ötesi var. E şimdi o ona zulmediyor. O onu görenler e sen niye müdahale etmiyorsun diyor. Bu sefer o onun da imtihanı aslında. Hani bir sokakta atıyorum e, ne derler, bir adamın bir çocuğu dövüyor olmasını görüyor olmak, ikisi de birer kişi. Ben müdahale etmem demek aslında adamdan yana tavır sergilemektir ya. Çünkü onun dövülmesini seyrediyorsun demektir.
Hı hı.
Dolayısıyla sen, seni de bağladı bak. Seni de imtihan etti. Orada aktif hale alman lazım. Aktif iyi olman lazım. Oradaki iyilikteki o aktiflik buradaki kötülükleri bertaraf etme, daha iyi bir toplum, daha iyi bir insan olmaya yönelik bir döngü başlatacaktır. Bu sefer başkaları güçsüzlere karşı güç gösterme gösterimde zulüm yapmada iki kere düşünecek. Niye? Çünkü hemen toplum müdahale ediyor. Yani kuralı çiğnediğim zaman hiç görmediğim biri beni polise arayabilir desem sen oradan yine eliyle geçersin. Niye? Herhangi biri söyleyebilir. Bak herkes iyi çünkü. Ama herkes kuralı çiğniyorsa kimse kimseye müdahale etmez. Herkes kötülük yapıyor. O zaman kötülük daha büyük kötülükleri doğuruyor. Bunların tek çaresi insanın, iyi insanların iyi olması ve iyi insanların aktif bir şekilde kötülüğe mani olacak şekilde setler örebilmesi.
Bir de müdahale ediliyor olsa bu sefer şu şey de çıkabilir. Yani insanoğlu bir soru daha üretecek. E o zaman her şey Allah müdahale ediyor. E ben benim iradem nerede? Yani ben, ben hiçbir şey yapamıyorum.
Tabii.
Zaten her şey belli. Yani kaderde çok söyleniyor ya, kaderim buymuş, çekiyorum falan gibisinden.
Evet.
Aslında bir taraftan da bu ama tam tersi. İrade ile beraber bize bir seçme hakkı tanımış oluyor Rabbimiz yani.
Dolayısıyla Allah'ın e, o anlamda bir alanı e, daraltması söz konusu değil. Kendisi müdahale edememesi gibi haşa bir söz konusu değil. Her şeyi Allah'tan, her şeyi Allah yaratıyor. Senin muradın hangi istikametteyse o istikamette e, sebepler planında Allah sana o imkanı sağlıyor. Ama senin o niyetin durumuna göre e, öbür tarafta da mükafat olacak. Bir de hikmet meselesini çok bilemeyebiliyoruz. Dedim ya maçın öbür tarafı, gemiyi delmek çok kötü ama gemiyi deldiğin zaman o gemi batırıldıktan sonra ya bunlar çok zulmedecekti. Gittikleri yerleri kılıçtan geçirecekti. Yani Hazreti Hızır ve Musa kıssasında olduğu gibi hatırlarsanız. Hani bir duvarın yıkılmasını engelliyor. İşte o anki fotoğrafta kötü gibi duruyor. Ama fotoğrafın biraz daha genişine baktığın zaman, önüne sonuna baktığın zaman netice itibariyle iyi duruyor. Dolayısıyla bir işin neticesine göre bakıldığı zaman e, o zaman hayırdır diyebilirsin. Son örneğim olsun. Direkt zahire baktığın zaman, özellikle çok o örneği seviyorum. Fitness salonuna gittiğinde insanlar ağırlık kaldırıyor, koşuyor, terliyor. Ya bu insanlar kendilerine ne kadar eziyet yapıyor ya.
Eziyet çekiyor.
Ne kadar kötülük yapıyor kendilerine diyorsun. Ama çıktığı zaman fit oluyorsun, kendini iyi hissediyorsun, sağlıklı oluyorsun. Neticesi itibariyle ona katlanması iyi mi oldu? E, iyi oldu.
Hı hı.
O zaman kötülük görünen şey neticeye baktığında iyiye dönüştüğü için o katlanmalar hayırdır diyorsun. Hap içmek kötüdür ama neticesi iyidir gibi.
E başının sonunu iyi belirlemek lazım o zaman olayda.
Aynen. Hedef
İyiye mi
Bir de
önemli.
çıkıyor kötüye mi?
şey gibi hani insanoğlu sınırlı bir varlık olduğu için yani bizim yorumlarımız e, şu anki görebildiğimiz noktaya göre ama dünya hayatında bile bir hafta sonra, bir ay sonra, bir sene sonra ne olacağını biz bilmiyoruz. Yani şu zaman zahiren belki çok kötü ama arkası çok daha farklı olabiliyor.
Teşekkürler abi. Bunun soru cevabı da çok açıklayıcı oldu. Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere.
Gençler her hafta bir aydınlanma yaşıyorsunuz. Yani aydınlanma çağında. <laughs>
Aydınlanmamızla aydınlatıyoruz abi. <laughs> Elimizden geldiğince.
Evet, çok güzel.
Tekrardan düşmek üzere diyelim.
Aynen öyle.
Bir sonraki düşüşlere.
Tekrardan görüşmek ve düşmek üzere. <laughs>